Noktaya gideceğiz. Telefonumuza bunu yüklediğimiz zaman telefon bizi en kısa ve ulaşabileceğimiz rahatlıkta bizi oraya ulaştırıyor. Bu dünyadaki gideceğimiz adres. Peygamberimiz de ben diyor size iki şey bırakıyorum. Buna sımsıkı sarıldığınız zaman ne yapmazsınız? Yolunuzu şaşırmazsınız. Bunlar neler? Allah'ın kitabı ve peygamberinin sünnetidir. Mevlam bizleri bu istikamette gidip sonuca ulaşmayı nasip eylesin.
Amin.
Tabi bunun için ne yapmamız gerekiyor? Öğrenmemiz gerekiyor. Hepimiz Kur'an-ı Kerim'i baş tacı yaparız. Bazen biz burada rahlenin üzerinde koyduğumuz zaman bile diyelim ki unutsak cemaatimiz hemen ne yapıyor? Bunu alıp yukarı koyuyor. Bir saygı var. Bunu herhangi bir tarih kitabı gibi, coğrafya kitabı gibi, matematik kitabı gibi böyle elimize sallayarak götüremiyoruz değil mi? Bir muhabbetimiz var. Bu yetiyor mu? Yetmiyor. Bunu okumak, bilmiyorsak öğrenmek ve içerisindeki ne anlatıldığını öğrenip hayatımıza uygulamamız gerekiyor. Yine Peygamberimizi çok seviyoruz. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın ismi anıldığı zaman hemen ne yaparız? Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed deriz. Peki bu sevgi yetiyor mu? Bu da yetmiyor. Ne yapmamız lazım? Ne zaman doğdu? Kaç yaşında peygamber oldu? Efendim peygamberlik sürecinde neler yaşadı? Bize neler anlattı? Kavli sünnetler var, fiili sünnetler var, takriri sünnetler var, hadisleri var. Yani yolda yürümeden tutun ki yeme içmeye varana kadar Peygamberimizin bizim için hayatında en güzel örnekler onda var. İşte kıymetli kardeşlerim, bugünümüzün ve yarınımızın, dünyamızın ve ahiretimizin inşa edici gücü, rehberi Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an'ın hayatla buluştuğu. Öyle ya, bazen okuduğumuz zaman da mealini anlamadığımız yerler oluyor. Ne yapmamız lazım? Birkaç yerden tefsirine bakmamız, araştırmamız, sormamız, bu işin uzmanlarına sormamız lazım. Peki Kur'an-ı Kerim'in hayatla buluştuğu, anlaşılır ve yaşanılır hale geldiği yer Peygamberimizin sünnetidir. Yani Peygamberimizin eşine sorarlar, Peygamberimizin hayatı nasıl diye. Eşi annemiz ne buyurur? Siz hiç Kur'an okumaz mısınız? Okuruz. Allah Resulü de yaşayan, yani canlı bir Kur'an'dır buyururlar.
Bu yüzden biz 14 asırdır dini mübini İslam'ı bu iki ana kaynaktan öğreniriz. Kur'an ve sünnetten. Kur'an-ı Kerim bize Allah'a imanla birlikte Peygamberimize imanı da emreder. Ey iman eden, Allah'a ve Resulüne iman edin. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Kim Allah'a itaat ederse peygambere, kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Bu anlamda Kur'an-ı Kerim bize Allah'a imanla birlikte peygamberimize imanı da emreder. Allah'a itaatin hemen ardından peygamberimize itaati de ister. Hani bazıları diyorlar ya, peygamber işte görevini yapmıştır, çekip gitmiştir. Onun artık dünya ile ilgili ona duyacağımız herhangi bir muhabbet kalmamıştır. Bunu kasıtlı söylüyorlar. Kur'an'la sünnet ayrılmaz bir bütündür. Zira yüce kitabımızı bize tebliğ eden, öğreten peygamberimizdir. Kur'an onun örnekliğinde yaşanan bir hayat haline gelmiştir. Yaşanan bir hayat modeline dönüştürülmüştür. Kur'an'ın aydınlığında, Efendimizin eşsiz önderliğinde hayatlarını tanzim edenler istikametlerini asla kaybetmeyeceklerdir. Aziz müminler, değerli kardeşlerim, varlık gayemizin kitabı Kur'an-ı Kerim Allah'a imanı ve sadece ona kul olmayı emretmiştir. Sadece ona. Hayatı boyunca Allah'tan başka hiçbir kudretin önünde eğilmeyen, her şart ve durumda izzetli ve onurlu bir duruş sergileyen Peygamberimiz de gerçek imanı bize göstermiştir. Ancak Allah'a inanılır, ona boyun eğilir, ona itaat edilir, onun önünde eğiliriz, ona secde ederiz ve hayatında bize bunu göstermiştir. Kur'an-ı Kerim imanımızı diri tutan ve bizi Allah'a yaklaştıran ibadetleri emretmiştir. Yani hem imanımızı diri tutuyor hem de bizi Allah'a yaklaştırıyor. Yani şunu duyduğumuzda ben namaz kılmasam da, ben oruç tutmasam da, ben Kur'an okumasam da, efendim ben de inanıyorum, benim de kalbim tertemiz diyenler aslında kendilerini ne yapıyorlar? Aldatıyorlar. Evet, namazı nasıl kılacağımızı, orucu nasıl tutacağımızı, zekatı nasıl vereceğimizi, haccı nasıl yerine getireceğimizi, Rabbimize nasıl ibadet edeceğimizi ise bize Peygamberimiz yaşayarak öğretmiştir.
Rakip Hocam, oradan iki tane pil getirir misin? Pil. Peygamberimiz bunları yaşayarak bizlere öğretmiştir. Kur'an iyiliği emredip kötülüğe karşı çıkmayı, hak ve hakikati savunmayı, güvenilir olmayı, şefkat ve merhametli hasılı ahlak ve yücelmeyi emretmiştir. Yani hiçbir kötü olan şeyi emretmemiştir. Hayatımızda yani Kur'an-ı Kerim bize hiçbir zaman kötülüğü emretmemiştir. Biz ibadet deyince hep ifade etmeye çalışıyoruz ya, namaz kılmayı niçin kılıyorsun? Allah sorar. Veyahut da oruç tutmayı niçin yapıyorsun? İşte Allah emretti. Allah emretti ama sadece bakın öbür dünyaya yönelik olarak düşünürüz ibadetler genellikle. Halbuki ibadetlerin özellik ve güzelliklerine baktığımız zaman dünyada bize çok fayda sağlıyor. Hocalarımız burada kürsüde günlerdir anlatıyorlar değil mi? Orucun faydalarını bize ne kazandırır? Maddi, manevi, zekat, namaz kılmak, sayamayacağımız kadar dünyaya ilgili faydalar var. Namaz kötülükten alıkoyar, yanlış yere gitmezsin, bir sonraki vakite gideceğin için dikkat edersin, oruç fakirlerin halini anlarsın, nimetlerin kıymetini anlarsın, efendim sağlığını tazelemiş olursun, yılda bir kez mideyi dinlendirirsin, zekatın sosyal efendim alandaki faydalarını saymakla bitiremeyiz. Demek ki ibadetlerimiz kıymetli kardeşlerim ve Kur'an-ı Kerim'in bize emrettiği hayat sadece ahirete yönelik değil, dünyadaki işlerimizde özene ve düzene koymuş oluyor. Bu erdemleri yaşayarak nasıl iyi bir mümin olunabileceği konusunda ise Peygamberimiz hepimize örnek olmuştur. Değerli kardeşlerim, tarih şahittir ki Bizler daima yüce kitabımıza gönülden bağlandık. Resulullah Efendimiz'e derin bir muhabbet duyduk. Kur'an-ı Kerim'in huzur veren mesajlarını, Peygamberimizin sünnetini doğru anlayıp yaşadığımız müddetçe insanlığa örnek, aziz bir ümmet olduk. Yani Kur'an'ın ve sünnetin yolundan gittiğimiz zaman ümmete örnek bir topluluk olduk. Ancak ne zaman ki bu bağlılık ve muhabbetimizi davranışlarımıza yansıtamaz hale geldik, Kur'an'ın ve Peygamberimizin bizden istediği ilim, irfan, azim ve gayretten uzaklaştık, işte o zaman gücümüzü kaybettik, zayıfladık. Ne zaman ki Kur'an ve sünnetin bize kazandırmak istediği yüce ruh ve ideali ihmal etmeye başladık, işte o zaman cehalet bataklığına ne yaptık? Saplandık. Hani bazen diyorlar işte Kur'an-ı Kerim bundan 1400-1500 yıl önce inmiş. O zamanki insanların düşüncesi, yaşantısı, giyimi, kuşamı, teknolojisi bize hiç uymuyor. Bizim şimdi hayatımıza o zamanki insanlara göre indi. Bizim hayatımıza ne katacak deniyor ya. Halbuki Kur'an-ı Kerim evrensel bir kitaptır. Kur'an-ı Kerim'in ilk emri nedir? Okudur. Oku, anla. Ve Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman yeryüzüyle ilgili, gökyüzüyle ilgili, yıldızlarla ilgili ve işte petrol haber vermesi, anne sütünün faydasını, bunu zamanın ilmi bunları daha birkaç yüzyıl önce keşfetti. İşte o suların karışmaması, domuz etinin zararları gibi sayamayacağımız birçok Kur'an-ı Kerim'le ilgili, Kur'an-ı Kerim bizim hayatımızla ilgili birçok ne yapmıştır? Bundan 1400 yıl, 1500 yıl önce bize haber vermiştir. Kıymetli kardeşlerim, bugün yaşadığımız acı ve sıkıntılardan kurtulup yeniden insanlığa huzur, barış ve medeniyet takdim eden bir ümmet olabilmemizin tek bir yolu vardır. Hani Müslümanların, mazlumların, mağdurların umudu diyoruz ya ülkemize. Yeniden işte onların ayağa kalkması için, yeniden onlara işte bir yol, yöntem göstermek, onlara bu anlamda baş olmak için. Önce diyelim ki ülkemizden başlayarak ilerlemek istiyorsak yine Kur'an-ı Kerim'in yoluna revan olmamız, anlamamız, hayatımıza uygulamamız. Tek bir yol bu vardır. Bu yol Yüce Kitabımızın müminleri ve sevgili Peygamberimizin ümmeti olarak Kur'an'a ve sünnete sımsıkı sarılmaktır. Dinimizi doğru öğrenme ve yaşama konusunda bu iki kaynaktan taviz vermemektir. Kur'an ve sünnetten.
Yani Kur'an bize yeter. Ben Kur'an-ı Kerim'de varsa elbette ki bizim kitap, sünnet, icma, kıyas diyoruz ya, dinimizi öğreneceğimiz kaynaklar. Bunun yanında Kur'an-ı Kerim'in yaşanılır hale, yani ibadetlerin nasıl olacağıyla ilgili, nasıl uygulanacağıyla ilgili örneğimiz sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'dır.
Ya dükkandan geliyorum ha.
Kur'an ve sünnetin arasına mesafe koymaya, bu en mukaddes değerlerimizi istismar ederek güç ve çıkar devşirmeye çalışanlara karşı uyanık olmaktır. Allah'ın son kitabıyla, Resul'ün nezih sünnetiyle hayata bakan, dinine ve milletine vefa ile bağlanan nesilleri yetiştirmek için emek vermektir. En çok belki de şu anda deseniz ki ülkemizin en büyük sorunu nedir? Elhamdülillah. Yani ülkemizde açlıktan ölen yok. 11 tane ilimiz yerle bir oldu. Efendim, binlerce kardeşimiz öldü. Buradan kardeşlerimiz maddi manevi yollara revan oldular. İmkanlar ölçüsünde o kardeşlerimiz herkes ne yaptık? Bir şekilde kalanları sahiplendik. Devletimiz o yaralıları hastanelerde efendim her türlü imkanları seferber ederek o kardeşlerimizin yanında oldu. Yani bizim bulunduğumuz coğrafya gerçekten de çok böyle derler ya, Asya'yı Avrupa'ya bağlayan inci gibi bir noktada. Herkesin gözü burada. Sürekli zarar vermek için ellerinden geleni yapıyorlar. Ama biz ne yapmamız lazım? Buna karşı uyanık olmamız lazım. İri olmamız lazım, diri olmamız lazım, bir ve beraber olmamız lazım. Yani konuyu dağıtmayalım. Bugün deseniz ki en büyük sıkıntımız nedir? Gerçekten de neslimizi çok iyi yetiştirmemiz lazım. Bugün herkesin, yani bugün işte anneden, babadan, çevreden, öğretmenlerden tutun ki herkesin en başta yakındığı şey neslimiz. Her geçen gün biraz daha yozlaşıyor. O yüzden dolayı anneler olarak, babalar olarak, dedeler, nineler olarak yavrularımızı iyi yetiştireceğiz. İyi yetiştirirsek bizim bıraktığımız emanetlere sahip çıkarlar. Dinimize sahip çıkarlar. Ezanımıza sahip çıkarlar. Kur'an'ımıza sahip çıkarlar. Bayrağımıza, ülkemize sahip çıkarlar. Peki biz ne yapmamız lazım? Öncelikle onları sevmemiz, ilgilenmemiz, ilgi alaka göstermemiz lazım. İnsanın en çok hoşuna giden şey neymiş biliyor musunuz? Sevilmek, ilgi gösterilmek.
Peki bizler de çocuklarımızı maddi manevi, yani özellikle maddi olarak bütün imkanlarımızı seferber etmeye çalışıyoruz. Hep diyoruz ya, yemedim yedirdim, içmedim içirdim, giymedim giydirdim, yardımcı oldum, okula gönderdim, harçlığını verdim, efendim kendi imkanlarımdan kıstım, kendi yiyeceğimi, içeceğimden kıstım, sana verdim. Peki bu yetiyor mu? Yetmiyor. Sevmek. Sevmek ve ilgilenmek. Peki Peygamberimizin hayatına baktığımız zaman çocuklarına, torunlarına karşı, yani çocuk Ramazan sohbetimiz o ya, Ramazan ve Kur'an, Ramazan ve çocuk. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'nin minberinde hutbe irad ediyordu. Hutbe okuduğumuz yer var ya, Cuma günü. Orada hutbe irad ediyordu. Ashab pür dikkat onun ağzından dökülen altın misali sözleri dinliyorlardı. Böyle. Peygamberimiz öyle dinlerlerdi ki, birisi öyle diyor, ashab o kadar dikkat dinlerdi ki, sanki böyle evde beslediğimiz veyahut da bir kuş vardır, gelip böyle başımıza konur, böyle kaçmasın diye bekleriz ya. Başındaki kuş uçacakmış gibi o kadar pür dikkatli dinlerlerdi. Tam işte Peygamberimizin hutbesini böyle dikkatli dinlerken bu esnada mescide iki küçük çocuk girdi ve sendeleyerek minbere doğru ilerledi. Küçük yani işte 3-4 yaşında falan. Bu iki minik yavru kimdi? Rahmet elçisinin güzide torunları Hasan ve Hüseyin efendilerimizdi. Peygamberimizin torunlarına olan sevgi, şefkat, merhamet ve muhabbeti öylesine fazlaydı ki onları görmezden gelemedi. Ashabın bakışları arasında minberden, yani o hutbe okuduğumuz yerden indi. İleride cennet gençlerinin efendileri olacaklarını müjdelediği iki torununu kucakladı. Ardından hutbesini tamamlamak üzere onlarla birlikte, bakın, onlarla birlikte nereye çıktı? Minbere çıktı. Ve sözlerine şöyle devam etti. Allah mallarınız ve çocuklarınız imtihan vesilesidir buyururken ne kadar doğru söylemiş. Mallarınız ve çocuklarınız imtihan vesilesidir buyururken ne kadar doğru söylemiş. Şu iki yavrunun, yani torunlar için Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin'in düşe kalka diyor yürüyüşünü görünce, düşe kalka yürüyüşünü görünce dayanamadım ve sözümü keserek onları kucağıma aldım.
Çocuklara olan kıymetli kardeşlerim bu kadar fazla yani. Mesela bazen namaza da geliyor çocuklarımız. Biraz fazla gürültü yapıyorlar. Biraz da bu sene hediye olayı falan olunca sayımız her zamankinden fazla oldu. 5'e 6'ya katlandı. Bazen böyle bizim de dikkatimizi dağıtacak hareketler yapıyorlar ama ben şuna inanıyorum. Uyarıyoruz. Cemaatimiz de uyarıyor. Onlar şu anda 13, 12, 13, 8, 9 yaşlarında. O 12-13 yaşındaki olanlar 5-6 sene sonra burada koş desen, aynı yaramazlığı yap desen yaparlar mı hocam? Yapmazlar. Kendilerine izletsen işte o camideki durumlarını, Allah Allah ben böyle mi yapmışım ya diyecekler. Şuna inanıyoruz. Onlar zamanla İrfan abiden bir şey görecek, Ferhat'tan bir şey görecek, işte Ahmet abiden bir şey görecek, Nurettin Hocam'dan bir şey görecek. Onlar zamanla camideki bu durum, cami adabı yavaş yavaş onların bilinçaltına yerleşecek. Ve ilk geldiği günler gibi değiller. Sayı fazla bugün 200-250 tane öğrenci geliyor mesela. Ha mesela öyle anlatılır. Çocuklar böyle camiye gelip de kötü bir şeyle karşılaştıkları zaman da camideki düşüncesi hep öyle olacak. Çok özür dilerim. Mesela birisini bir yerde bir köpek ısırır. Teşbih hata olmasın. Bütün o köpeklerin hepsinden korkar. Hep aklında o kalmıştır. Bir zarar görmüştür. İşte çocuklara olan şefkat ve sevgisini bu örnekte olduğu gibi her zaman açıkça göstermişti Peygamberimiz. Bazen yolda giderken onlarla konuşur. Birinin diyen kuşu rahatsızlandı, öldü, gidip onun gönlünü alır. Yani önce gençler ve çocuklarla başlıyor Peygamberimiz bu yolculuğa. Çünkü şöyle bir durum vardır. Belli bir yaşın üzerindeki insanların alışkanlıklarını, dünyasını, kendine göre değerleri vardır. Yanlış da olsa değiştiremezsin. Kolay onu değiştiremezsin. Yanlış da desen der ki hocam ben böyle gördüm. Babamdan, dedemden. Ya amca bu yanlış. Mesela bir örnek vereyim. Mezarlıkta mesela, bilmiyorum inşallah tekrar dönüş olmaz. Mezarlıklarda ikram dağıtıyor değil mi? Pide, ayran, yiyecek, içecek. Bu yanlıştır mesela. Ama ne diyor? Ben işte babamız, dedemiz, bazı yerler daha önce de olmuş mesela. Burada belki iyi niyetle başlanıldı. Ama bu artık yavaş yavaş törene dönüşmeye başladı. Bundan vazgeç dendiği zaman o oturmuş artık millet bana ne der? Ben işte babamın annemin cenazesinde vatandaşa bir ikramda bulunamadım. Ne derler? Ne demeleri önemli değil.
Dinimiz bu konuda ne diyor? Kur'an bu konuda ne diyor? Peygamberimiz uygulaması bu konuda nasıl? Allah Resulü ne buyuruyor? Cenaze evinde yemek yemeyin. Herhangi bir ikramda bulunmayın. Ne olacak? Cenaze evine komşularının götürmesi gerekiyor. Komşularının götürmesi gerekiyor. Değiştiremiyorsun.
Dediğim cenaze dedi ya, ben biliyorum anlamda değil. Yani cenaze Mehmet'in cenaze.
Ama Peygamberimiz o dimaları tertemiz. Henüz daha dünyada o düşünceleri bozulmamış, ruh dünyalarında herhangi bir olumsuzluk oluşmamış olan çocuklarla Peygamberimiz gençlerle yola yürümüştür.
Bunu vasiyet Bunu vasiyet.
Onlara sevgisini dile getirirken bizlere de önemli mesajlar vermişti. Yavrularımıza olan ilgimizin hayatın en ciddi sınanma noktalarından biri olduğuna dikkatlerimizi çekmişti. Bu konuda kullarını uyaran Rabbimizin ayetlerinden birini örnek olarak okurken sanki bizlere şöyle seslenmişti. Çocuklarınızı sevin ama bu sevgiye asla yenik düşmeyin. Yavrularımızdan ilgiyi kesmeyin, onlara karşı sorumluluklarınızı yerine getirin. Kendilerini dinine, milletine ve insanlığa faydalı, hayırlı kimseler olarak yetiştirin. Aksi takdirde imtihanı kaybedenlerden olursunuz. Bugün belki de biraz önce söyledik, en büyük sıkıntımız ne derseniz neslimiz. Nesil gerçekten de dikkat edilmezse, yok çok özel bir ilgi, alaka, gayret gösterilmezse yavaş yavaş elimizden uçup gidiyor. Bakıyorsun anneye, babaya, dedeye, nineye farklı bir yerde, iyi bir çizgide, evlat biraz daha berihalli, torun elden hep uçmuş gitmiş. Allah rızası için gerçekten çocuklarımızın geleceğiyle, dünyadaki geleceğiyle ilgili gösterdiğimiz ilgi alakayı ahireti için, yani milli manevi değerlerimizi sahip çıkmasıyla ilgili göstermediğimiz zaman gerçekten durum hiç de iç açıcı değil. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an ifadesiyle gözlerimizin nuru, kalplerimizin sururu olan çocuklarımız Yüce Rabbimizin bizler için bir lütfudur. Gözümüzün nuru, gönlümüzün sururu, evimizin neşesi. Özellikle torun olanlar daha iyi bilirler. Hep derler ya, torun bir başka. Allah yavrularınıza, torunlarınıza sağlık, sıhhat versin. Hayırlı uzun ömürler versin. Bir emanettir bunlar. Her şeyden önce bu emaneti sevgiyle filizlendirmemiz, şefkat ve merhametle büyütmemiz gerekir. Zira Efendimizin çocuklara yaklaşımı böyledir. O kimi zaman çocukları içtenlikle kucaklamış ve öpmüş.
Kimi zaman da çocukların başlarını şefkatle elleriyle okşamıştır. Çocuklarına şefkat gösterenleri överken onlardan sevgisini esirgeyenleri ise küçüğümüze merhamet etmeyen bizden değildir sözüyle ikaz etmiştir. Ben hatırlarım mesela önceden yöresel bir şey tabii bu kültürümüzde olan bir şeydi. Birisi evladını babasının yanında sevemezdi. Yani ben hatırlıyorum mesela çocuk geldiği zaman böyle babası oradaysa böyle çocuğu iterdi böyle. Çocuk bilmez ki babası her zaman kucağına almış. Ne olduğunu bilmez. Bunu yaparken peki kültür meselesi bu. Bunu yaparken bir taraftan da babasının yanında böyle babası eve girdi. Uzanır yerinden bile kalkmaz. Babası bir şey dediği zaman ters cevap verir. İyi sen babaya saygı duyuyordun ya. Babaya saygı duyuyordun değil mi? Asıl saygıyı burada duymak lazım. Yer geldiği zaman ayağa kalkmak. Peygamberimiz her seferinde çocukları geldiği zaman ayağa kalkıyor. Kızı Fatıma geldiği zaman ayağa kalkıyor. Onu muhabbetle karşılıyor. Çocuklarımız bize emanet. Camilerimizin neşesidir, zinetidir. Bırakalım. Tabii bir taraftan da bunu söyleyeceğiz. Ama söylerken de daha çok sizler bu konuda bize havale etmeye çalışın. Yani birisi diyelim ki bir şiddet uyguladı veyahut da birisi kızdı. Farklı bir söz çıktı ağzından. Herkes böyle davrandığı zaman da orada ne olur? Bir kargaşa olur. Diyor ya öyle, camilerde bazen işte böyle yine cami olduğunu bilsinler tabii. Camilerde koşsunlar. Camilere gönül huzuruyla gelsinler. Onları hoş görelim. Zihin ve gönül dünyalarında güzel hatıralar bırakalım. Hep meşhur birini anlatırlar. Çok erken yaşlarda böyle camiye gelmiş. Birisi işte ona bir laf söylemiş. Diyor ki ondan sonra ben 60 yaşına kadar diyor caminin yolunu bilmedim. Camiye gitmedim. Yani gönül dünyalarında hoş hatıralar bırakalım. Bizler mescidinde çocuklara karşı şefkat, merhameti bizlere öğreten, sırtındaki çocuk yere düşmesin diye secdesini uzatan bir peygamberin ümmetiyiz. Unutmayalım ki çocuklarımızın camiyle, mihrapla, minberle, kürsüyle buluşması, namazlarda safların arasında bulunması bile bizim için bir rahmettir.
Hep şunu söylüyoruz tabii, dikkatimiz dağılıyor bazen, işte aşırı gürültüden, şundan bundan, ama onların şu anda evde kalmaları için çok etkenler var. Bilgisayarı var, telefonu var, televizyonu var, arkadaşı var, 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 var. Ona rağmen çocuk bunları bırakıp camiye geliyorsa onların gönül dünyalarında olumsuz herhangi bir şey bırakmayalım. Buna sebep olmayalım. Bazen sınırlarımızı zorlayarak, bazen tahammül sınırlarını zorlayarak onları elimizden geldiği kadar akşam da mesela teravih namazlarında biz bazen görevde oluyoruz, bazen önde bazen arkada oluyoruz. Onları böyle yanımıza çekmeye, yavrum işte evladım gel bak işte aralarımızı dağıtalım. Özellikle kendi evladımızsa, torunumuzsa yanımızdan ayırmamaya çalışalım. Teşvik edelim. İşte namaz çıkışı sana bir ikramda bulunacağım. Teravih namazı boyunca gelirsen, işte Ramazan boyu gelirsen bu ikramda bulunacağım. Biz de inşallah ERBAA Müftülüğü olarak bu Ramazan'da teravih namazına geliyorum, hediyemi alıyorum diye bir kampanya başlattık. O kampanyaya halkımızın, cemaatimizin maddi olarak desteği devam ediyor. Ramazan'ın sonuna doğru inşallah o yavrularımıza bir hediye takdimde bulunacağız. Bu anlamda sizlerin de katkısı olmak isterse cemaatimizle, yani cemaatimiz biz görevlilere uğrayıp o anlamda katkılarınızı sunabilirsiniz. Mevlam yavrularımıza hayırlı istikballer nasip eylesin. Hep dua edelim. Mevlam gönüllerimizden imanımızı eksik eylemesin. Camilerimizden cemaatimizi eksik eylemesin. Göklerimizden bayrağımızı eksik eylemesin. Minarelerimizden ezanımızı eksik eylemesin. Geleceğimizin teminatı, evimizin, gözümüzün nuru, gönlümüzün sururu, evimizin neşesi olan yavrularımızı, torunlarımız o anlamda da yetiştirmek hepimizin görevi. Eğer bu görevin sorumluluğunda, bilincinde olayın vehametini kavrayamazsak bu anlamda gerçekten durumlar çok iç açıcı gözükmüyor. Mevlam korktuklarımızdan bizi muhafaza eylesin. Umduklarımıza nail eylesin. Mevlam dua ve ibadetlerimizi, orucumuzu, her türlü ibadetimizi dergâh hizmetinde kabule karin eylesin. Lillahi Fatiha.